Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün öyle güzel bir dua var ki hocam. Bak bu öğreteceğim beladan kurtulma duası. Bunun vesilesiyle Allah'ın izniyle kim okursa şu duayı, okuduğum duaları kim dinlerse, kim amin derse, kim kendisi okursa Allah'ın izniyle kurtulacak. Allah'ın izniyle kurtulacak. Bir mümin kendi içinde Cenab-ı Allah'a tam manası teslim olmanın huzurunu yaşar. Onun kendisine en güzel şekilde merhamet edeceğinin bilinciyle hayatını sürdürür. Biz müminlere düşen nedir? Kainatı, mükevvenatı yoktan var eden Allahu Teala'nın, Rabbimiz Teala'ya itimat etmek, güvenmek, sığınmak, tevekkül etmek, onun bize en güzel şekilde merhamet edeceğine inanmak. Anladın mı? Bu beladan kurtulma dualarını, kaza beladan kurtulma dualarını bu niyetle okursak Allah'ın izniyle değerli kardeşlerim e, istifade ederiz. Tamam mı? Bu bağlamda size birkaç dua öğreteceğim ama kaza ve belalardan korunma deyince aklıma geldi. Değerli kardeşler, Rabbimiz Teala'nın İdris peygamberimize öğrettiği, İsa Aleyhisselam'ın da o dualarla dua ettiği, peygamberimizin Hendek Harbi'nde bakın savaşı kaybedeceği sırada meleklerin peygamberimize öğrettiği dualar var. İşte kırk tane dua, bunlara erbain idrisiyye duaları denir. Bunun böyle evinizde asılı durmasının bile çok büyük bereketi var, faydası var. Kazadan, beladan, musibetten, anladım, bereketsizlikten, sıkıntılardan, maddi manevi problemlerden kurtulma noktasında çok güzel faydaları var bunun. Ayrıca bunun tabii kitabı da var, duaların yazılı olduğu kitabı. Ben böyle kitabından, afişinden bir set yaptım. Aa bak bunu göstermem lazım size. Tablosunu yaptırdım. Kanvas tablodur bu. Evimize asmalık şöyle. O kadar güzel oldu ki bu. Her birinizin evinde, iş yerinde bir tane olsun bu. Kaza bela gelmez. Rızık bereket yollarınız açılır. Duaların vesilesiyle Mevla açar. Anladın mı? Çok güzel. Bunları biz çocuklar internette kaça veriyoruz? üç yüz elli dokuza veriyoruz internette. Bugün WhatsApp numarası koydum aşağıya. Oradan yazanlara hepsini, kanvas tabloyu, afişini, kitabını arkadaşlar iki yüz doksan dokuz liraya mı yolluyoruz? Verin kardeşlerim. İsteyenlere verin. Az var ama bilginiz olsun. Hemen WhatsApp'tan yazın. Çocuklar göndersin size de. Ondan sonra bir de bir de ya bu da hediyem olsun. Çok güzel bu. Bu duadan Hüseyin Hocam ben de istiyorum diyenlere ben bir hediye hazırladım arkadaşlar. Aynı bu afişteki kırk tane dua gösterdim ya size tablodaki. O duaları şöyle küçük bir kağıda yazdım. Bu duaların çünkü böyle bir insanın üzerinde, boynunda, cebinde, çantasında taşımasının da çok büyük faydası var. Bunu ben böyle taşınabilecek bir hale getirttim.
Onu da hazırladım. Ondan sonra onu da size hediye olarak göndereceğim inşallah. Bu setten hemen siz de isteyin, tamam mı? Allah'ım kazalardan, belalardan muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu, Celle Şanu yar ve yardımcınız olsun. Maddi sıkıntılardan, manevi sıkıntılardan Allah'ım huzura, saadete inşallah yelken açmamızı nasip eylesin değerli kardeşler. Bu duaların hürmetine. Şimdi gelelim bugünkü menümüzdeki bu dualara. Bugün çok güzel dualar var gerçekten arkadaşlar. Ee, bir dua okuyacağım size. Önce bir videoyu beğenin. Kanalımıza abone olun bu arada. Yorumlara birer tane amin yazıp şu toplu duanın bereketinden bir nasibinizi alın. Rabbena ve cealna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten muslimeten lek ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Sadakallahul azim. Bakın bu okuduğum dua öyle güzel, öyle değerli, öyle kıymetli bir dua ki değerli kardeşler. Bakın doğru şekilde okunursa Allah'ın izniyle birazdan doğru şekilde okunuşunu da size anlatacağım. Bir müminin hem geçmiş hayatında karşılaştığı belalar, musibetler tamamen kalkar. Hem de hali hazırda, hali hazırda yaşadığı sıkıntıları biiznillah atlatır. Hem bu okuduğumuz dualar, bak bu taşıyacağınız dualar var. Bunları size taşımalık böyle ayarlatacağım. O şekilde formüle edip bunu göndereceğim setiyle beraber. Ya alın yavrum, çok güzel bunlar biliyor musun? Çok güzel okunacak dua. Hepsini anlatıyorum size ne biliyorsam. Okunacak duaları, yazılacak duaları, anladın mı? Sizin yerinize yazmışız, tablosunu yapmışız. E, okuyayım bir yandan dersen bak kısa kısa duaları öğretiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena vec'alna muslimeyni leke ve min zürriyetina ummeten muslimeten lek ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Bu duayı değerli kardeşler, bu şimdi okuduğum duayı e, her gece uyumadan önce bir tane okuyun. Bir defa.
Sonra arkadaşlar bir Fatiha, üç İhlas okuyun. Hu deyin böyle. Sonra yatağınıza girin. Allah'ın izniyle kaza, bela, musibet hiçbir şey olmaz. Rabbimiz Teala sizleri muhafaza eder. Allah Teala'nın manevi korunmasına girmiş olursunuz değerli kardeşlerim. Tabi sadece bir duayla yetinmeyelim. Gündüzleri de her halimiz duayla olsun. Bakın bir hocamızdan duymuştum. Bir mümin beladan kurtulup fazilete ulaşmak istiyorsa, musibetlerden uzak olmak istiyorsa, mutluluğa ulaşmak anlamında dua istiyorsa, Peygamberimizden aktarılan dualarla meşgul olacak. Ve bu şekilde huzuru, ferahı, rahatı böyle yakalamaya çalışacak diye ifade ediliyor değerli kardeşler. Bir de bu noktada mesela Ayetül Kürsi'yi çok anlatırlar. Peygamberimiz aleyhisselam her başı böyle bir sıkıntıya düşse, anladın mı? Kafirlerin musibetiyle karşı karşıya kalsa, Peygamberimiz aleyhisselamın Ayetel Kürsi duasını okuduğu, Cenab-ı Allah'tan medet umduğu, Allah'ın rahmetine ve korunmasına sığındığını sahabe efendilerimiz bize naklediyorlar değerli kardeşlerim. İşte şimdi buradan hareketle e, hocalarımız Ayetül Kürsi'nin okunmasını da bu noktada tavsiye ediyorlar değerli kardeşler. Mesela sabah uyandıktan sonra veya gün içinde evden çıkarken, eve girdiğinizde, yolda izde, anladın mı? Servis beklerken, işe giderken müsaitsin, hemen bir Ayetel Kürsi'yi oku. Ayetel Kürsi'yi okuyan insana ne nazar değer, ne sihir büyü tutar, anladın mı? Ne kaza bela gelir. Allah muhafaza eder onları. Cenab-ı Allah onları muhafaza eder. Tamam mı? Sizler de bu duaların gücüne inanın. İnşallah Rabbimize sığının. Allah yar ve yardımcınız olsun. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile diyorum. Videomuzu bu arada beğenmeyi unutmayın. Yorumlara birer tane amin yazıp toplu duanın bereketinden nasibinizi alın sevgili kardeşlerim. Yeni bir sohbette, yeni bir duada görüşmek ümidiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Selamun aleyküm can dostlarım.